Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da oyundaki crew'lara nasıl katılabilirsiniz sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle crew nedir arkadaşlar? İsterseniz hızlıca bununla başlayalım. Bu crew kelimesini Türkçe'ye çevirmek gerekirse ekip olarak çevirebiliriz. Oyun içindeki ekibiniz ya da klanınız olarak bunu çevirebiliriz. Oyunda bir crew'a katılarak görevlerden ufak bir miktar da olsa daha fazla para ve tecrübe puanı bonusu kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bir ekibin içerisinde olursanız oradaki insanlarla sosyalleşerek oyunu çok daha zevkli hale getirebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce bunu yapabilmek için P C üzerinden oynayan oyuncular klavyenin sağ üst tarafında kalan Home tuşuna bassınlar arkadaşlar. Home tuşuna bastığında bu şekilde bir arayüz gelecek. Burası Social Club arayüzü oluyor. İşte buradan Social sekmesine geldiğiniz zaman gördüğünüz üzere burada bizi sekmeler karşılıyor. Bu sekmelerden de Find Crew yazan sekmeye gelerek buradan arkadaşlar istediğiniz bir crew'a katılabilirsiniz. Direkt bu sekmeye girdiğinizde gördüğünüz üzere burada oyunda diğer oyuncuların oluşturmuş olduğu crew'ları görebilmeniz mümkün. İsterseniz bu crew'lara direkt buradan Join butonuna tıklayarak katılabilmeniz mümkün. Ancak siz diyorsanız ki ya ben çok daha farklı bir crew'a katılmak istiyorum, bunu nasıl yapacağım? Onu da bu kısımdaki arama kısmından aratarak yapabilirsiniz. Örneğin diyelim ki bizim kanalımızın crew'una katılmak istiyorsunuz. Bunun için buraya Alejandro YouTube yazdığınızda arkadaşlar ve arama işlemini gerçekleştirmek için buradaki tuşa bastığınızda gördüğünüz üzere arama sonucu burada çıkıyor. Dediğim gibi crew'a katılmak için sağ aşağı taraftaki Join butonuna basmanız gerekiyor. Ben zaten crew'un içerisinde olduğum için burada o Join butonu gözükmüyor. Ancak az önce gösterdiğim şekilde burada Join butonu gözükecek. Ona bastığınız anda da crew'a katılmış oluyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar halihazırda katılmış olduğunuz crew'ları görebilmek için de sol taraftaki menüden My Crews'a tıklamanız gerekiyor. Ve burada arkadaşlar katıldığınız crew'ları görebilirsiniz. Burada bir detaydan da size bahsedeceğim arkadaşlar. Bazı oyuncular şunu merak ediyor ki onu da hemen buradaki menüden çıkarak şuradan göstermiş olayım. Online'dan Players kısmına gelelim ve gördüğünüz üzere arkadaşlar burada ismimizin yanında bu şekilde bir plaka yer alıyor. Bu plaka arkadaşlar aktif crew'unuzun plakası oluyor. Yani onun kısaltmasını burada görüyorsunuz. Bazı arkadaşlar birden fazla crew'a katıldığı için burada ilk katıldığı crew'un plakasını görüyor ve katıldığı başka bir crew'un plakasını nasıl bu şekilde ayarlayabileceğini merak ediyor. Onu da hemen size göstereyim arkadaşlar. O da şu şekilde oluyor. Yine az önceki menüye geliyoruz. Home tuşuna, buradan Social sekmesi, My Crews ve buradan arkadaşlar az önce isminizin yanında gözüken crew plakasını, hangi crew'unuzun plakasının yani kısaltmasının gösterilmesini istiyorsanız o crew'un yanına gelip Make Active Crew yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde Make Active Crew yaptığınızda onun kısaltması burada, yani az önceki oyuncu listesinde gözükmüş oluyor. Bu bilgiyi de vereyim. İsterseniz katıldığınız crew'un üyelerini buradan görebilmeniz mümkün. Crew Members kısmından gördüğünüz üzere katılan diğer insanların da buradan profillerini inceleyebilmeniz mümkün. Bir diğer vereceğim bilgi ise eğer size bir crew daveti geldiyse, ki bu crew daveti arkadaşlarınız tarafından ya da yabancı insanlar tarafından gelebilir. Size o crew'a katılmanız için bir davet geliyor arkadaşlar. O davetleri de buradan görüyorsunuz. Tabii benim şu an herhangi bir davetim olmadığı için burada herhangi bir şey gözükmüyor. Evet, bu kısım bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi gelelim PlayStation ya da Xbox üzerinde oynayan oyuncular nasıl crew'a katılabilir bunu anlatmaya çalışayım. Bunu yapabilmek için de arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. İki yöntem vereceğim size. Birincisi arkadaşlar oyun içerisinden. Oyun içerisinden yaptığımızda ne yazık ki istediğimiz crew'a katılamıyoruz. Sadece önümüze çıkan diğer crew'lara katılabiliyoruz. Ancak Social Club sitesi üzerinden yaparsanız istediğiniz crew'a katılabilmeniz mümkün oluyor. Ki size her ikisini de birazdan göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar oyun içinden crew'a katılmayı göstereyim. Bunun için oyununuzun duraklama menüsünü açıyorsunuz. Buradan online sekmesi üzerinden Crews kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Crews diye bir yer bulunuyor. Buraya tıklıyorsunuz ve arkadaşlar burada gördüğünüz üzere şu an katıldığınız crew'ları bu kısımdan görebilirsiniz. Önerilen crew'ları buradan görebilirsiniz. Arkadaşlarınızın katıldığı crew'ları buradan görmeniz mümkün. Size atılan crew davetlerini buradan görmeniz mümkünken crew'unuza katılmak için istek atanları buradan görebiliyorsunuz. Son olarak da burada da bir leader board bulunuyor. Yani hangi crew'un ne kadar R P puanı olduğuna göre burada bir sıralaması bulunuyor arkadaşlar. Ki burası çok önemli değil. Şimdi oyun içinde arkadaşlar konsol oyuncuları bir crew'a katılabilmek için Suggested Crew kısmından katılabilir arkadaşlar. Burada rastgele olarak size crew'lar gösteriliyor. Bunların istediğinize katılabiliyorsunuz. Örneğin siz buna katılmak istiyorsunuz diyelim. Geliyorsunuz ve buradan Enter tuşuna, yani onaylama tuşuna basıyorsunuz. Son olarak da buradan isterseniz bu crew'un üyelerine göz atabilmeniz mümkün. Ya da Join Crew diyerek bu crew'a katılabiliyorsunuz. Oyun içinden crew'a katılma işlemi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ki bunu P C üzerinden de yapabilirsiniz bu arada. Ancak Home tuşuna basarak arayüzden yapmak daha rahat olduğu için ilk olarak oradan anlattım. Ancak oyun içinden PlayStation ve Xbox oyuncuları sadece bu şekilde katılabiliyor arkadaşlar. Oyun içinden katılma işlemi bu şekildeydi. Peki siz diyelim ki oyun içinden bu şekilde sınırlı crew'lara değil de sizin kendi istediğiniz bir crew'a katılmak istiyorsunuz. Örneğin bizim crew'umuza katılmak istiyorsanız bunu nasıl yapacaksınız? Bunu da yapabilmek için arkadaşlar bir Social Club hesabınızın olması gerekiyor. Social Club Rockstar Games, yani G T A beşin orijinal sitesi desek yanlış olmaz arkadaşlar. Bu tarz crew'lara katılabilmek, arkadaş ekleyebilmek için Social Club hesabı gerekiyor. Eğer bir Social Club hesabınız yoksa öncelikle bir Social Club hesabı oluşturuyorsunuz ki bunu da size hemen göstereyim. Evet, sitemiz bu arkadaşlar. Rockstar Social Club. Zaten bu sitenin linkini de videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Buradan arkadaşlar eğer bir hesabınız yoksa, yani bir Social Club hesabınız yoksa öncelikle Sign Up tuşuna basarak bir üyelik oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında da üyeliğinizle bu siteye giriş yapıyorsunuz. Sign In kısmından giriş yapabilirsiniz. Ben şimdi hızlı bir şekilde giriş yapacağım. Evet, siteye giriş yaptığınızda arkadaşlar bu şekilde Activity Feed sayfası karşınıza çıkacaktır. Buradan arkadaşlar Crews sekmesine gelmeli ve buradan da Search kısmına gelmelisiniz arkadaşlar. İstediğiniz crew'a katılmak için Search kısmından aratmamız gerekiyor. Hızlıca buraya tıklıyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz üzere karşınıza bir sürü crew çıktı arkadaşlar. Yine rastgele bir biçimde. İsterseniz bunlara da katılabilirsiniz. Ancak istediğiniz bir crew'a katılmak istiyorsanız onu da buradan aratarak yapıyorsunuz. Şu bilgiyi de vereyim arkadaşlar. Bir crew'a en fazla bin kişi katılıyor. Zaten buradaki rakamlardan da bunu anlamışsınızdır. Yani bu crew'ların kişi kapasitesi bin arkadaşlar. Crew'lara katılamıyorsunuz. Büyük ihtimal nedeni bu olabilir arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Bu site üzerinden arkadaşlar bu arama kısmına örneğin bizim crew'umuzu aratalım ki Alejandro YouTube şeklinde bunu aratabiliriz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar İstediğimiz crew'u bulmuş olduk. Buradan da arkadaşlar katılmak için bu crew'a tıklıyorsunuz ve buradan da arkadaşlar burada join butonu alacak. Bu join butonuna tıkladığınızda bu işlemi başarıyla yapmış oluyorsunuz ki isterseniz onu da size göstereyim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Örneğin yine search kısmından örneğin buradan Türkiye yazalım, bakalım neler çıkacak karşımıza. Örneğin arkadaşlar Azerbaycan Türkiye klanına katılmak istiyorsunuz. Buna tıkladığınız zaman dediğim gibi burada join kısmı yer alacak. Ben az önce zaten kendi crew'uma katıldığım için orada join butonu yer almıyordu. Ancak bu şekilde join'e tıkladığınız zaman crew'lara katılmış oluyorsunuz. Evet, konsollarda da crew'a katılma işlemi bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.